Allah kudretin mutlak sahibidir. Şimdi diyor ki şimdi mukayese yapın bakalım. Vellezine ted'ûne min dûnihi. Allah'ın peşi sıra dua ettiğiniz, yalvardığınız varlıklar var ya. Vellezine ted'ûne min dûnihi. Allah'ın peşi sıra dua ettiğiniz varlıklar var ya. Ma yemlikûne min kıtmirin. Kıtmir Kehf suresinde de geçiyor değil mi? Orada adıyla geçmiyor da orada kelp kelimesi geçiyor. Ben şimdi bu köpeğe niye kıtmir diyorlar bunu anlamıyorum ben. Yani köpek kıtmir değil ki yani niye? Yani bunu böyle sıklıkla kullananlar var da işte bu kıtmir filan ne yani bu kıtmir ne? Yani tevazu göstereceğiz de şimdi ne ne? Bunun da bir raconu vardı. Kendini doğru bir şeye benzet yani. Böyle. Kıtmir köpek demek değil. Niye böyle kullanıyorlar bilmiyorum. Kıtmir demek çok net bir şekilde hurma çekirdeğinin çevresindeki o ince zar demektir. Çekirdeği hurmanın kendi etiyle yani gıda kısmıyla çekirdeği ayıran o ip ince zara kıtmir derler. Bakın mesela sadece hurma çekirdeğinden ibaret de değil. Burada çok söyledim, bir daha hatırlatayım. Eğer bir cümlede Arapçada olumsuzluk edatı olan ma varsa ve o ma'dan sonra min veya bi edatı geliyorsa bu mutlak hiçlik ifade eder. Hiç, kesinlikle yok demek yani. Ma yemlikûne min kıtmirin. Bakın ma min. Onlar bırak şeyi e, çekirde, hurma çekirdeğinin zarını hiçbir zar yaratamazlar demektir. Yani hurma çekirdeğinin zarını yaratamaz da mesela armutun zarını, armutun veya diyelim ne var? Yeni dünyanın zarı var değil mi? İşte veya narın içinde zar var. Mesela onları yaratabilir mi? Hayır, hayır, hayır. Oradaki min hiçbir zar demektir. Yani sen bırak hurmayı yaratmayı, bırak ağacını yaratmayı, dalını, budağını, gövdesini, yaprağını yaratmayı, bırak onun kökünü yaratmayı, bırak hurmanın kendisini veya çekirdeğini, sapını yaratmayı, onun zarını bile yaratamaz peşinden gittiğin varlıklar. Bak nereden örnek veriyor. Parçayı anarak bütünü kastetmek derler buna.
Ya yağmuru zikretmiyor, toprağı zikretmiyor, tohumu zikretmiyor, güneşi zikretmiyor, efendim kökü zikretmiyor, fideyi zikretmiyor, ağacı zikretmiyor, gövdeyi zikretmiyor, dalı, budağı, yaprağı zikretmiyor, o küçücük sapı zikretmiyor, hurmanın kendisini zikretmiyor, çekirdeğini zikretmiyor, zarını söylüyor. Parçayı anıyor, bütünü kastediyor. Demek istiyor ki lafın tamamı aptala söylenir yani. Anla ki Allah'ın peşi sıra peşinden gittiğiniz varlıkların hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Öyle demiyor mu şeyde? Hac suresi yetmiş üçüncü ayette Ya eyyühen nâsu duribe meselun. Size örnek veriliyor ey insanlar. Festemi'û leh. Bir kulak verin. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Allah'ın peşi sıra yalvarıp durduğunuz o varlıklar len yahluku zübâben. Bir sivrisinek dahi yaratamazlar. Ve levictema'û leh. Hepsi bir araya toplansınlar, sivrisinek yaratamazlar. Bırak yaratmayı diyor. Ve in yeslubhumuz zübabu şeyen. Sivrisinek onlardan bir şey kapıp götürse la yestengizuhu minhu. Onu ondan gerisin geri bile alamazlar. Zaufet talibu vel matlubu. İsteyen de istenen de ne de zayıfmış be diyor Allah-u Teala. Sivrisinekten örnek veriyor. Sivrisinek yaratamıyor demek yani bir bit yaratabilir demek değil. Veya pire yaratabilir demek değil. Öyle bir küçük bir şey söylüyor ki bu küçücüğü yaratamıyor. Fili, deveyi, mamutu falan bunlar hiç yaratamaz yani. Yani bırak onları düşünmeyi, bunu bile yaratamaz. Böyle örnek veriyor ki putperestliğin hakikat karşısında ne kadar değersiz olduğunu ortaya koymak için. Buna sahiplerdir demiyor. Buna bile sahip değillerdir. Bitti. Öyleyse onların bir varlığı yoktur. Peşlerinden gitmeye hiçbir şekilde hacet yoktur.